Bakıyor Adem.
Bakıyor değil mi abi?
Bizi unutma.
Unutma bizi. Sonra atayım, bizi görürüz.
Köyün şeyini at ha.
Çukurköy'ünü iyi çek.
Onu çekme. Onu at oradan.
Ya yarın bunların çoğu ölmeyecek. Hepsi mezarda.
Canlı mı bu çekim? Canlı mı çekim? Bak. Bu dener göz. Bu kara göz. Ondan sonra öyle gidiyor.
Bozulunca orada kaldı.
Şeker olarak iyi. 8. İçi iyi değil.
İyice çek ha.
8 mi?
Abi yana bakayım.
Yavaş git, yavaş git. Düşme sakın.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya İlahel alemin, şu mübarek bayram sabahı hürmetine dualarımızı kabul eyle. Amin. Birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle. Bizleri daha nice böyle bayramlara, mübarek gün ve gecelere erişmeyi nasip eyle. Bayram vesilesiyle sıla-i rahim yapan kardeşlerimize hayırlı yolculuklar nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle. El Fatiha.